Bulmaca mı çözüyorsun?
Evet aşkım. Bir mevsim yaz.
Sonunda akarı kokarı olmayan bir hobi buldun kendine. Çok sevindim.
Hmm.
Bak, T bu boru sesi, T şurada. Eski dili de su. Ab. Ha ama ma da olabilir. Ha ama ab ab bak. Çünkü üstüne bir şehir çıkmış. Bursa yazıyor. B O Bursa. O zaman ab. Yaz ab. Ab. Evet. Çok rahatlatıcı bir hobi değil mi ama?
Hmm.
Resimdeki aktör Johnny Depp. Ay çok severim. Johnny Depp. Aha, Ceyhun ve Seyhun nehirleri arası Maverahün Nehir. Maverahün Nehir. Kızında. Bambaşka çözemediğim bir şey. Hün Nehir.
Var, var. Çözemediğim bir şey var. Bulmacama bulaşan kişi. Altı harfli.
Nerede? Göremedim.
Yani göremedim. Yanımda işte. Yanımda karışma da bir, bir rahat rahat çözeyim şu bulmacamı ya. Allah Allah.
Pardon.
Lan Maveraünnehir'i nereden bildin sen ya?
Maveraünnehir arasındaki şey.
Hadi Zeynep hadi. Allah'ını seversen.
Tamam, bir şey olursa ben mutfaktayım, bana seslen.